Evet, tabii ki bu bir yasak ama bu şekilde sanki ülkenin en tehlikeli suçlusuymuş gibi davranmak gerçekten akıl alır gibi değil. Ben bununla ilgili hep anlatıyorum. Almanya'da balıklara, güvercinlere, kuşlara, yabani kuşlara yem vermek yasak ve evet, para cezası iki bin beş yüz euro. Tabii ki kurallara uymamız lazım ama bu kadar ciddiye alınacak ve gerçekten bu cezayı uygulayacak bir durum da yok ortada ya. Polizei erwischt Möwenmann. iki bin beş yüz euro ceza. Sanki bir katil yakalandı gibi bir muamele. Bütün medyada haber başlıkları bu şekilde. Evet, Oldenburg'da işte dediğim gibi bir kişi martılara ekmek verdiği için iki bin beş yüz euro para cezası aldı. Yani dört kişilik, yani Almanya'da dört kişilik bir ailenin bir aylık gideri ceza olarak verildi. Neden? Martılara ekmek verdiği için. Şimdi nasıl yakalandı adam, onu da anlatayım. Adam martılara ekmek verdiğinde bunu tabii ki oradaki insanlar görüyor ve polis arıyorlar. Polis de günlerce sabah saatlerinde göl kenarında pusuya yattı diyebiliriz adamı yakalamak için. Ve sonunda operasyon şeklinde adamı yakaladılar. Çok büyük bir suç. Manşetlerde de bu şekilde haber çıktı. Martılara yem veren adam yakalandı. Sanki uyuşturucu kaçakçısı, sanki çocuklara zehir satan biri, yani Drogenhändler ya da seri katil.